Dostlar merhabalar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bir önceki videolarda olduğu gibi tekrardan atış testiyle ilgili bir içerik üretiyorum sizlere. Joystick hareketlerimi görüntüleyebiliyorsunuz ekrandan. Dairesellik test özelliğini de aktif ediyorum. tmr joystick motoru uygulaması yapmış olduğumuz DualSense Edge'imiz elimizde. Dairesellik testinde de 3.9'a 4.2 oldukça güzel bir derece aralığı elde etmiş durumdayız. Burada atış yaptığımızda silahımızı daha rahat kontrol edebildiğimiz, recoil kontrolünde daha sabit tutabilmemizi sağlayan, bize daha hızlı tepki süreleriyle yanıt veren manyetik tünelleme teknolojisiyle çalışan TMR joystick motorlarımızın atış şemasıyla ilgili bir, nasıl derler bunun adına, oynanış videosu hazırlamak istedim. Kısa bir video olacak. Doğrusal şekilde ölü alan ayarlarını ve hassasiyet ayarlarını yaptıktan sonra silahların tepmelerini daha rahat kontrol edebildiğiniz, sabit şekilde bir alana ateş edebildiğiniz bir yapıya bürünecek. İlk ateş etmede silahın tepmesini tarttıktan sonra analoglara fiziksel olarak kas hafızamızda bir tepki veriyoruz. Bu tepki sonrasında recoil'ü sabit tutabiliyoruz. TMR joystick motorları bizlere hem uzun ömürlü ve dayanıklılık vaat etmesiyle beraber Hall efekti olduğu gibi hem de manyetik tünelleme teknolojisi kullandığı için daha hassas okuma yapabiliyor yüksek çözünürlükte. Şu an aşağıda bakın motor hareket ettiğinde görüyorsunuz ki daha hassas açıda okuma yapabildiği için yüksek taramada aynı 1000 Hz'lik bir oyuncu mouse'uyla oynadığımızı düşünün. Bu da oynamış olduğumuz oyunlarda daha istikrarlı yön tayinleri, daha istikrarlı atışlar yapabilmemizi sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi sadece biraz oynayarak motora alışmanız, kas hafızanızı buna yatkın bir hale getirmeniz gerekiyor. Çünkü bir anda 250 Hz'lik bir taramadan burada 1000 Hz üzerinde tarama yapabilen, aynı bir radar sistemi gibi çalışabilen manyetik tünelleme teknolojisine sahip olan joystick motorlarına geçiş yaptığınızda oynamış olduğunuz FPS tabanlı oyunlar olsun, futbol tabanlı oyunlar olsun, görmüş olduğunuz gibi daha başarılı bir oyun deneyimi yaşamanızı sağlayacak. Bu uygulamayı garantili olarak yaptırmak isterseniz açıklama kısmında ve ekranda yazan iletişim numaralarına iletişime geçebilirsiniz. İsterseniz stick modül alabilirsiniz DualSense Edge'ler için. İsterseniz DualSense Edge'lerde stick kolu gönderir işlem yaptırabilirsiniz. İsterseniz DualSense oyun kollarınızda da yine hem custom controller yaptırabilirsiniz. Bu şekilde back button'lı, hem de aynı uygulamaları yaptırabilirsiniz. Sizler için e-spor oyuncularına yönelik performans odaklı düzenlemeler yapmaya devam ediyor olacağız. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı videoda görüşmek dileğiyle.